Doktor William Bates tekniği ya da diğer adıyla göz yogası. Doktor William Bates yirminci yüzyılın başlarında göz sağlığımızı korumak için böyle bir egzersiz geliştirmiş. Bu egzersiz sayesinde miyop yavaşlatılabiliyor, daha keskin bir görüş sağlıyor ve ileriki yaşlarda yakın gözlüğü kullanmamızı geciktirebiliyor. İlk önce bu hareketlerin nasıl yapıldığını size göstermek istiyorum. Gözlük kullanan kişiler gözlüğünü çıkartmalı. Yaklaşık dört beş dakika sürüyor. Bu hem zamandan tasarruf hem göz sağlığımız için harika bir spor. Birinci hareket. Baş sabit, parmak ucumuzu takip ediyoruz. yirmi tur, ilk zamanlar on tur, on beş tur yapabilirsiniz. Diğer kol, baş sabit, parmak ucunu takip ediyoruz. yirmi tur. Baş sabit, parmak ucu yukarıya aşağıya, yirmi tur. Gene baş sabit, parmak ucu daire çiziyoruz. Daire diğer ters yönde yirmi tur. yirmi tur yakınlaştırıp uzaklaştırma. Miyoplar özellikle bunu çok yapmalı. Yakın gözlüğü kullanıcı hastalarımız, kırk yaşını geçen hastalarımız da bu harekete ek olarak yirmi turda şunu yapabilir. Son olarak salınma. Bu hem bedeninizi